Tamam mısınız Taner? Ben çıktım geliyorum.
Amca biz eve şimdi geldik. Yani geldik de... Yani pek bir muhteşem bir üçlü sayılmayız. Neden böyle bir şey yapıyorsun bilmiyorum ama bir an evvel eve gel. Ve ne yapacaksan yap amca. Ben çok mağdur durumdayım.
Tamam Taner. Eğer kızlar seni sıkıştırırsa imdat diye bağır. Ben yetişirim, merak etme.
Burası neresi? Biliyor musun Çiçek Hanım?
Ya biliyorum abla, Allah aşkına yani.
Beni de bu eve atmıştı. Hayır yani şimdi müstakbel kocam arasa, neredesin sen dese. Ay vallahi yuvamı dağıtırsınız siz ya.
Oh amca ah.
Yani Taner, amca niye bizi buraya topladı ki? Ya buluşacak başka yer mi yoktu Allah aşkına? Niye bu ev?
Ya Çiçek ben nereden bileyim? Aklından geçeni tahmin edemiyorum ki. Ben özellikle kafede buluşalım dedim. O da olmaz, daha rahat konuşabileceğimiz bir yere gidelim dedi.
Ya ne konuşacağız Allah aşkına?
Çiçek nereden bileyim? Allah.
Vallahi bende yalan yok. Eğer siz ikiniz hala böyle gizli gizli buluşuyorsanız iki elim yakanızda, haberiniz olsun. Ne bön bön bakıyorsun Çiçek? Kafamızı vurduysak o kadar da değil yani. Sen, ben bu evde bu Justin Bieber çakmasıyla neler yaşadım biliyor musun? Ben...
Bak Yonca, Allah aşkına detaya girme ne olursun.
Allah Allah, niye girmeyecekmişim detaya? Hah, herkes her şeyi biliyor nasılsa.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Hah kapı çaldı kızlar bak iki dakika lütfen susalım. Çok rica ediyorum. Amca bak dua et. Ne yapmaya çalışıyorsan buna değsin. Yoksa var ya bugün ömrümden giden ömrü ben senden alırım.
Tamam oğlum, sakin ol. Kızlar merhaba. Öncelikle buraya gelmeyi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Ay, vallahi beni zor ikna ettiler. Ama ne yalan söyleyeyim, merak da ettim yani.
Benim de merak ettiğim çok şey var. O yüzden de sizle konuşmak istedim.
Konu nedir Ömer abi?
Vallahi konunun ne olduğunu ben de bilmiyorum Çiçek. Ama öğreneceğiz. Ben soracağım. Siz cevap vereceksiniz. Ve parçalar bir araya geldiğinde de ortaya bir resim çıkacak.
Ay, Cihan'a bağladı bu da. E ne şimdi? Puzzle mı yapacağız, bu ne?
Peki, ilk kayıp parçaya senle başlayalım Yonca. Gülfem'in taşikardi iğnesi dışında başka ne numaralar çevirdiniz?
Şey, yani şimdi böyle hemen de böyle direkt sorunca yani insan böyle kirli geçmişi için biraz şey ediyor yani.
Ay utanmasa hangi birini anlatayım diyecek ya.
Yüzüme vurup duruyorsunuz siz de canım. Hem ben her şeyi nasıl hatırlayayım? Yani şimdi böyle e, ufak tefek olanlar da vardı. Böyle bomba bomba olanlar da vardı. Yani var oğlu var işte.
Bence sen bombaları patlatmaya başla. Ay şaka gibi ya.
Peki daha net sorayım. Gülru, Gülfem ve annem. Üçünün de içinde olduğu bir oyun. Ne bileyim, bir kriz. Bunlardan haberdar olmuş olma ihtimalin var mı Yonca?
İşte başka da bir şey bilmiyorum.
Çiçek, sen başından beri Taner'e hep bir şeylerden şüphelendiğinden bahsediyordun. Bunları benimle de paylaşabilir misin?
Bilmiyorum Ömer abi. Ya Gülru bir şeyler saklıyor. Ya bundan adım kadar eminim. Şimdi Yonca'nın söyledikleriyle de birleştirince ortaya tek bir şey çıkıyor. Gülru, Gülfem ve Cahide Hanım. Tek bir ortak nokta var. Ama o kadar anlamsız ki. Ya ucu nereye bağlanıyor bilmiyorum.
Tek bir ortak nokta.
Babam.
Ben bu işten bir şey anlamadım. Ne diyor yani şimdi Ömer Bey?
Ya bir şey dese yine iyi. Bizi konuşturdu konuşturdu gitti.
Kafasında bir şey var zaten onun birkaç gündür. Bir şeyler yapacak biliyorum. Bir bomba patlatacak ama.
Gülru, Gülfem, Cahide Hanım ve babam. Nasıl bir bomba patlatabilir ki?
Ömer, eğer elinde olsaydı senin annen tek gram suçluluk duymadan bu caniliğin üstünü örterdi.
Ne oluyor burada Ömer?
Ah, Cahide Hanım'ın ekürisi de geldi.
Ne saçmalıyorsun sen yine?
Saçmalıyorum öyle. Terbiyesizlik yapıyorum, çirkinleşiyorum falan.
Sen annemle ilgili neyi ima etmeye çalışıyorsun ya? Hı? Konuş!
Gülfem, kocanı sakinleştirmek ister misin?
Adalet yerini buldu Cahide Hanım.
Gülru.
Abla bak ayıp ediyorsun.
Ama sizin adaletle işiniz henüz bitmedi.
Ne demek istiyorsun sen?
Ne zırvalıyorsun sen?
Abla.
Siz yaptıklarınızın bedelini mahkemede ödemeyeceksiniz tabii. Ama ilahi adalet işte. Şimdiden ödemeye başladınız.
Açık açık konuşsana Gülru, ne demek istiyorsun? Sana diyorum.
Abla! Bırak! Bırak, şu an sırası değil. Gelme şunun oyununa. Bu nasıl bir paranoyaklıktır Ömer, ben anlayamıyorum. Ha yani Cahide ile benim o kızdan nasıl bir korkumuz olabilir? Ha üçümüz arasında nasıl bir sır olabilir? Ha Gülru ortaya bir olta atıyor. Sırf huzur kaçırmak için, rahatsız etmek için. Sen de her seferinde bu oltaya takılıyorsun.
O yaptı. O yaptı. O, o yaptı.
Ne yaptı Gülru? Gülfem sana ne yaptı?
Babamı öldürdü.
Bu iş bugün bitecek. Bitecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.